Herkese selam. Yuugencast'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi farklı bir arka planda, farklı bir başlıkla geldim sizlere. Aslında kitap incelemesi yapacaktım. Bir önceki podcastimde bahsetmiştim bundan. Ancak oturdum kayda ve kırk beş dakika bir şeyler anlattım. İlk kitap incelememdi çünkü hani o kadar çok kitap incelemesi seyretmeme rağmen ne diyeceğimi o kadar bilemedim ki. Duygularım, düşüncelerim karman çorman bir hal aldı. Bu da pek hoşuma gitmedi açıkçası, paylaşmak istemedim. Geçen yine Cenab-ı Hak'la manevi alemde sohbetteyiz. <laughs> Bir şeyleri oturup sorgularken dedim ki neden bunu mikrofon karşısında yapmayayım? Yani daha önce de hayatın pek çok döneminde bir şeyleri devamlı olarak sorgulamış insanlar beni daha iyi anlayacaklardır bu ihtiyacımın nereden geldiğini. Ayrıca birazcık hastayım. Hala kendime gelebilmiş değilim. Bunun yanı sıra hem ruhsal hem fiziksel bazı sıkıntılarla mücadele ediyorum. Ruhsal olanı zaten artık depresyondur, anksiyetedir, dikkat dağınıklığıdır. Bunlar oluşturuyor. Ama fiziksel olarak yaklaşık yedi ay önce bir ameliyat olmuştum. Bunun sıkıntılarını hala zaman zaman yaşıyorum ve şu anda da yoğun bir şekilde yaşıyorum yani. Podcast kaydetmeye zamanım olmadı mı? Tabii ki oldu. Ancak dinlenerek geçirdim. Başka şeylerle meşguldüm vesaire. Dolayısıyla oturup doğru düzgün bir kayıt alamadım. Ancak şu an ne kadar hasta olsam da, mental olarak ne kadar bozuk olsam da şu an oturup bir şeyler konuşmak bana iyi hissettirecek gibi geldi. O yüzden de aldım mikrofonumu ve karşınızdayım. Bugünkü konumuz sadakat. Birazcık sadakati sorgulayacağız. İnsan ilişkilerindeki yerini, bir ortama, bir aileye bağlı olmanın verdiği o sadakat duygusunu vesaire konuşacağız. Podcast içinde bolca kendimle çelişebilirim çünkü hem mantığım hem duygum aynı anda devreye giriyor bu konuyla ilgili. Ya şöyle bir noktası var ama aslında şöyle şöyle gibisinden hani kendimle çelişebilirim. Çünkü duygunun olduğu yerde mantık, mantığın olduğu yerde duygu çok fazla olmuyor. İkisi bir arada olmaya çalışınca da çelişkilerle dolup taşıyor elbette söyleyeceğim şeyler. Ancak elimden geldiğince düşüncelerimi net bir şekilde aktarmaya çalışacağım. Normalde yazılı olarak kendimi daha net aktarabilen bir insanım ama söze geldiğinde bu durum çok aynı olmuyor. Diyeceğim şeyi unutabiliyorum, kaçırabiliyorum ya da daha farklı şekilde e, aktarmaya çalışırken net olamıyorum vesaire. Umarım bu podcast'te kendimi yeterince anlatabilirim. Katılmadığınız ya da fikirlerinizi belirtmek istediğiniz yerler varsa da lütfen yorum olarak eklemeyi unutmayın. O zaman yavaştan podcast'imize geçelim. Evet, Overthinkist tanımın bir mahsulü olan <laughs> bu podcast'te başlamadan önce sunucuda, Discord sunucumuzda aşağıda linki var, gelmek isterseniz beklerim. Bir soru sormuştum bu podcast'le ilgili.
Sadakat sizce nedir? Sadakatin türleri var mıdır? Varsa size göre nelerdir? Sadakat bir duygu mudur yoksa karar mıdır? Bir yere, eve, orduya, aileye vesaire sadık olmanın altında çıkar ilişkisi var mıdır? Bu soruları sizlere ilettim. Üç tane de güzel cevap aldım. Öncelikle bunları okuyarak başlamak istiyorum. Fallschirmjäger demiş ki, bana göre sadakat insanın kendine ait hissettiği bir duruma, olaya, bir kişiye, bir nesneye, canlı cansız fark etmeksizin, soyut veya somut bir ifade fark etmeksizin bağlılığını sunmaktır. Bana göre sadakatin tek bir türü vardır. O da bağlanmaktan geçer. Elbet yanında fedakarlık, kendinden büyük işlere kalkışma, koruma ve benzeri gibi eylemlere bağlıdır. Sadakat hem bağlılıktan gelen duygusal bir eylemdir, inanç barındırır. Karar verme yetisinin insan üstünde farkındalık sahibi olmadığı sürece olacağını zannetmiyorum. Farkındalık ve sorgu oluştuğu zaman insan sadık olamaz. Sadakat genellikle yapılan eylemleri bir inanç, kimi zaman karşılıksız, kimi zaman karşılıklı bir beklenti içerisinde yapmaktır. İnancın ise mantıkla tutulabileceği çok bir tarafı olmaması gibi de içerisinde mantık bulundurmaya başlaması halinde sadakatten ödün verilir. Çünkü kişi belirli olay değerlendirmeleri ve risk analizi yapıp olasılıksal olarak yaklaştığında vazgeçme yetisine sahip olacaktır. Sadakat içerisinde vazgeçebilme gibi bir kavram bulundurduktan sonra bu kavram sadakat olarak tanımlanmaktan çıkar. Pek çok katıldığım nokta var, katılmadığım noktalar da var ama ellerine sağlık. Teşekkür ederim cevabın için. Sıradaki cevap ise Sportaküs'ten geliyor. Kendisi sunucumuzun felsefi yanını temsil ediyor oldukça güçlü bir şekilde. <laughs> Onun verdiği cevapta ise şöyle yazıyor. Sadakati tanımlamak için öncelikle sadakati, X varlığının Y varlığına olan sadakati, X'in Y'ye olan sadakati olarak ele almayı tercih ediyorum. Burada X veya Y herhangi bir varlık olabilirler. Eğer X ve Y aynı varlıksa buna biz bir varlığın kendisine duyduğu sadakat deriz. X burada sadakat sahibi olan sadakatin öznesi yani sadık, Y ise kendisine sadakat duyulan sadakatin nesnesi sadık olunan olur. Sadakat, Y varlığının etkisi olmadan X varlığının Y varlığına hizmet etmesi, itaat etmesi, saygı duyması, Y varlığına ait olması, Y varlığı için kendini feda etmesi, bir diğer deyişle bağlı olmasıdır. Sadakat bir duygu değildir. Çünkü sadakat için duygu gerekmez ve sadakat hissedilmez. Hissedilirse sadakat duygusu yok olur. Bu da sadakati tetikleyen duygudur zaten. Sadakat bir karar da değildir. Çünkü kendi kararımız olmadan da sadık olabiliriz. Aşık kendi kararında bağımsız olan hissettiği o aşk nedeniyle maşukuna sadık olur mesela. Sadakat bir eylemdir. Bir erdem olan bir eylemdir. Yüce bir erdemdir. Sadakat söz konusu olunca eylemleri ikiye ayırabiliriz. Gerçek sadakat ve sahte sadakat. Sahte sadakat, sadakat olduğu söylenen ve vurgulanan Ama aslında sadakatin kendisi olmayan eylemlerin genel adıdır. Gerçek sadakat ise sadakatin ta kendisidir. Bir insan herhangi bir varlığa sadık olabilir. Sadakat bu şekilde çeşitlenebilir. Sadakatin gücü de insandan insana, durumdan duruma değişebilir. Böylece sadakat nesnesel, öznesi ve öznesinde bulunan miktarı ve gücü bakımından sınıflandırılabilir. Sadakatte çıkar ilişkisi olmaz. Çünkü sadakat karşılıksız olmak zorundadır. Çünkü sadakatte karşılık olursa o zaman sadakat nesneden etkilenir ve bu da sadakatin tanımına aykırıdır. Ancak sadakatin pek çok çeşidi ve örneği çıkar ilişkileriyle doludur demiş. Ellerine sağlık. Katıldığım ve katılmadığım noktalar elbette var. Zaten podcast boyunca anlatacağım şeylerden nasıl düşündüğümü anlayacaksınızdır. O yüzden tek tek değerlendirip çok da süreyi uzatmak istemiyorum. Bir diğer ve son cevabımız mister Death Sentence demiş ki, sadakat birine adanmış bir yeminden ziyade o kişiyle arasında hiçbir çıkar ilişkisinin bulunmamasıdır. Sadakat bence en fazla iki şekilde olabilir. bir. Gerçekten birine karşı beslediğimiz güçlü duygular. Yakın bir arkadaşlık veya gerçek olduğuna inandığımız bir sevgi, aşk. iki. Korkmadığınız, hiçbir art niyet beklemediğiniz normal bir arkadaşlık veya görüşülen kimse. Bu duygu hissedilmese de kişiyle haklı veya haksız olunan durumlarda yan yana durulabilir ve genel anlamda yine arkadaşlığı temsil edebilir. Örnek seviyeli bir arkadaşlık diyebiliriz veya tanışmışlık. Sadakat karar verilebilen bir duygudur. Duygu temelini oluşturan onur duygusu gibi duyguları da içinde barındırmasıdır. Karar haline gelebilmesi ise çıkar veya açgözlülük gibi art niyet taşıyan diğer duyguları kapsar. Kişinin aslında temelde ahlaklı olup olmamasıyla alakalıdır. Kendine saygı duyup inanan kişi yanında yürüdüğü arkadaşı, bildiği kişiyi asla satmaz. Ancak az önce söylediğim gibi yanında yürüdüğü kişiyle bir bağ hissetmeyen ve onur, haysiyet gibi birçok duygudan da mahrum olan kişinin kendinde oluşturamadığı ahlak benliği sebebiyle acizce veya korkakça bile kararlar alabilir. Kısacası sadakat karakterle ilişkilidir. Bu konuda katılıyorum. Önce de söylediğim gibi bir yere sadık olmak çıkar ilişkisini gerektiriyorsa bu bir sadakat değil, bir zorunluluk halidir. Bir kişiye bir borcunuz varsa para gibi o borcu kapatmaya bakarsınız. Ancak bir iyilik borcunuz varsa kişiye karşı daha yakın hisler benimseyebilir ve yakın ilişki kurup sadık bir tanık, arkadaş veya dost haline gelebilirsiniz. Ancak bir iyilik borcunuz varsa kişiye karşı daha yakın hisler benimseyebilir ve yakın ilişki kurup sadık bir tanıdık, arkadaş veya dost haline gelebilirsiniz. Bonus eklemiş bu arada. Günümüzde evrensel olarak çok sık görülmeyen bir durumdur. Geneli çıkar ilişkisi veya sahteliğe dayanır. Eski ise bilmiyorum, o kadar yaşlanamadım. <laughs> Hepinize çok teşekkür ediyorum uzun uzun yazdığınız, vakit ayırdığınız için.
Öncelikle sadakatin kelime anlamına bakacak olursak güçlü, sağlam, içten bir bağlılık anlamına geliyor. Zaten bağlılık duymadığımız insanlara karşı sadık olmamız da pek mümkün değil. Yani bu bağlılık sevgiyle oluşan bağlılık da olabilir, empatiyle oluşan bir bağlılık da olabilir, ortak bir amaç için bir araya gelmişseniz bundan doğan bir bağlılık da olabilir. Mesela bir toplumda bir amacınız var. Nedir mesela? Bu toplumu daha da ileriye taşımak ya da muasır medeniyetler seviyesi üzerine taşımak diyelim. Bu durumda bir topluluk bilinciyle birlikte ortak bir paydada buluşulduğundan kaynaklı olarak insanların birbirine sadakat beslemesi mesela. Yani sadakatin pek çok çeşidi olduğuna inanıyorum. Sahte sadakat de dahil. Yani bir çıkar amacında sadık gibi gözüküp ya da gerçekten sadık gibi hissedip daha sonrasında bu sadakat hissinin kaybolması gibi, yani pek çok aslında türü olduğunu düşünüyorum ve düşündükçe de ortaya çok daha fazla şey çıkıyor. Bu arada bu konuyla ilgili bir şeyler araştırırken felsefe dünyasında yayınlanan bir P D F'e denk geldim diyeyim. O P D F'i indirebileceğiniz linki bırakıyorum aşağı. Yardımcı doçent doktor Emel Koç'un yazdığı İnsan ve Sadakat başlıklı bir yazı. Bunu da mutlaka podcast'te, YouTube'da dinliyorsanız eğer açıklamalar kısmına bırakıyorum. Spotify üzerinden de dinliyorsanız YouTube'a gidip linki ziyaret edebilirsiniz. Cümlelerimi toparlayabilmek ve fikirlerimi daha net yansıtabilmek için hangi konularda konuşacağımı bir sıraya koymuştum. Gerçi konu konuyu açacak, bu sıraya bağlı kalabileceğimi düşünmüyorum ama sadakat nedirden bahsetmiştik zaten. Sadakat bir duygu mudur yoksa karar mıdır peki? Şimdi sesli düşünüyorum. Sadık olma duygusu. Aslında sa- sadakat bir nevi bir dürtü gibi bir şey bir noktada. Çünkü sevdiğimiz insanlara sadık olma eğilimindeyiz daha çok. Yani bilmiyorum, aşırı bir mental sıkıntı çekmiyorsanız sevdiğiniz bir insana sadık olmama gibi bir durum söz konusu olmayabilir. Ya da bir insan kötüyse, kötü de bu arada evet çok dallanıp budaklandırılabilir ama örnek olarak veriyorum. Bir insan kötüyse ancak yine de ona karşı sevgi besliyorsanız fakat sadık olmak istemiyorsanız burada da işler bayağı değişiyor. Ya sorguladıkça insanın sorgulayası <laughs> geliyor. O yüzden böyle basit basit anlatmaya çalışacağım. Sadakat bazı noktada bir karar olabilir gibime geliyor. Çünkü nasıl desem, normalde insanlar duygularını çok fazla kolay bir şekilde böyle açıp kapatamazlar. Yani birine sadık olup olmama durumunu ya da ne bileyim birini sevip sevmeme durumunu, aşk anlamında bahsetmiyorum. Sıradan bir normal bir sevgi bağından bahsediyorum. Karar veremezsiniz. Aynı şekilde aşk konusunda da karar veremezsiniz ve insanlar gerçekten aşık olduğu kişilere ona karşı sadık olma dürtüsüyle dolup taşarlar zaten. Yine ağır psikolojik sıkıntıları yoksa ya da çok eşli bir insan <laughs> değilse diye düşünüyorum. Bir insana daha sadık olma eğilimindedir. Mesela aileden. Aileyi temel alalım ya. Aile. Bir ailede doğup büyüdük hemen hemen hepimiz. Ve ailede pek çok şey iyilik adı altında travmatize bir şekilde bize aktarılıyor genelde. Senin iyiliğin için yaptım. Ama bu bende travma oluşturuyor. Senin yaptığın bu iyiliğim adı altında yaptığın şey bana zarar veriyor. Ama yine de iyiliğim için yaptığını söylüyorsun. Bir şekilde beni manipüle ediyorsun ve biz hayatımıza bu şekilde devam ediyoruz. Ama ben sana, sen bana ne yaparsan yap bir noktada sadığım. Neden?
Peki bu sadakatin nedeni ne mesela? Ailemize sadık olmak bir karar mıdır? Yoksa vazgeçemediğimiz bir dürtü müdür? Sadakat duygusu aslında bir dürtü müdür? Bazı durumlarda evet, bazı durumlarda hayır diyebiliriz bence de buna. Çünkü doğup büyüdüğünüz aileye sahip olmak demek, yani sizin için her şeyi yapabilecek insanların yanınızda olması demek. Sizin de onlar için her şeyi yapabilecek durumda olmanız demek. Yani kolay kolay aileyle bağları koparamıyorsunuz. Ayrı eve çıksanız bile aradaki bu bağ kopmuyor asla. Ve sadakat de otomatik olarak kop- yani kopamıyor bir noktada. Hani ailem onlar benim her zaman arkamdalar. Ben de her zaman onların arkasında olayım diye bir sadakat besleyen var mıdır? Bu kadar yani bu çıkarcılığa girmez mi mesela? Bu arada podcast'i editlerken fark ettim. Bu birazcık yanlış anlaşılmalara sebep olabilir. Bu bir çıkar ilişkisidir demiyorum. Sadece sesli düşünüyorum. Acaba diyorum. Bu acaba bir çıkar ilişkisi mi? Bu anlamda konuştum. Devam edelim. Peki neden kopamıyoruz yani? Madem e, çoğumuzun vardır ailesiyle toksik ilişkisi diye <laughs> düşünüyorum. Benim de var. Ama neden kopamıyoruz mesela? Neden hala onlara sadığız? Burada doğup büyüdüğümüz için mi? Yani gözlerimizi ilk onların arasında açıyoruz ve dünyaya gelme nedenimiz onlar. Dolayısıyla bu sadakat, onlara duyduğumuz sadakat içgüdüsel bir şey midir? Bir karar mıdır? Yoksa bir dürtü müdür? Bu duygu nasıl ortaya çıkıyor? Evet, konuştukça konuşasım geliyor gerçekten. Düşündükçe insanın daha çok düşünesi <laughs> geliyor. O yüzden şu an birazcık bir seviyeyi biraz düşürelim. Çünkü beynim hafiften yanmaya başladı. Sadakat bir duygu mudur, karar mıdır sorusuna geri dönecek olursak bazı durumlarda bir dürtüyle hani ortaya çıkan bir duygudur diye düşünüyorum. Bazı durumlarda da bence insanın elinde olabilen bir şey diye düşünüyorum. Hani karara bağlı bir durum olabilir diye düşünüyorum. Peki sadakat nasıl oluşuyor? Bundan bahsettik aslında. Sadakatin oluşmasında duyguların önemli bir rolü var. Sevginin önemli bir rolü var. Aşık olmanın önemli bir rolü var. Mesela arkadaşlar arasında duyulan sadakatle aşık olduğunuz kişiye duyulan sadakat bir midir? Ya da aileye duyulan sadakat bir midir? Mesela aşık olduğunuz birine duyduğunuz sadakat nedir? Onu aldatmamak. Bu kadar basit indirgediğim için üzgünüm ama e, günümüzde bunların çok önemi yok artık insanlar arasında, biliyorsunuz. Aldatmak bile bazı insanlar tarafından çok normal bir şeymiş gibi gösteriliyor. Ama ben ne kadar e, ciddi ciddi modern düşünebilsem de bazı konularda, başka konularda böyle bazı spesifik çok keskin sınırlarım var benim. O konularda oldukça muhafazakar bir bakış açısına sahibim. Mesela aşk olayındaki sadakat de benim için birazcık böyle bir şey. Eğer aşıksan ya da o insana karşı romantik bir sevgi besliyorsan ona sadık olmak zorundasın gibi geliyor bana. Yani bilmiyorum ne düşünür insanlar ama madem böyle bir duygun var, madem gidip o insana açılıyorsun, o, o zaman sadak, sadık olmak zorundasın. Sadık bir insan olmak zorundasın.
Benim keskin sınırlar dediğim şeyler bunlar yani. Hani biz olmak zorundasın değilsen hani gelme, hiç uğraşma. Sadakatin oluşmasındaki en büyük duygu sevgi bağıdır. Büyük ihtimal diye düşünüyorum. Bence değil. Büyük ihtimal böyle. Bence de olabilir. <laughs> Bilmiyorum, o kadar çok sorguluyorum ki şu arka planda bunları söylerken bile bazı şeyleri sorguluyorum yani, o yüzden net bir şey söyleyemiyorum bununla ilgili. Sadakat denilince devamlı akla şu geliyor. Bir insana sadık olmak, bir ortama, bir aileye, bir arkadaş grubuna sadık olmak. Ama bence şöyle de bir şey var. İnsan ağzından çıkan laflara da sadık olmalı. Mesela bir romantik bir ilişki düşünelim. İki insan birbirini seviyorlar ya da sevdiklerini sanıyorlar falan. Biri ötekine diyor ki seni hiç bırakmayacağım ya da her zaman yanındayım vesaire. Mesela ağzından bu sözler bana çok basit gelen şeyler bu arada. Konuyu ilişki sohbetlerine çevirmek istemiyorum ama artık bana göre hiçbir inandırıcılığı olmayan sözler gerçekten bunlar. Ama nedir? Bir insan bence bu ağzından çıkan sözlere de sadık olabilmelidir. Yani mesela benim romantik bir ilişkim var diyelim. Ömrüm boyunca sap olacağıma inanıyorum bu arada. Çünkü benim kriterlerim yok ya. Gerçekten arkadaşlar. Benim ilişkide aradığım şey... Ay şunu da söyleyeyim, söylemeden geçemeyeceğim. Benim ilişkide bir aradığım şey gerçekten bütün olabilmek. Her anlamda bütün olabilmek. Yani e, sürekli götle don gibi yaşamaktan bahsetmiyorum asla. Hani duygularının bir olması, nasıl desem, bazı noktalarda hayata bakış açının bir olmasıdır. İşte kötü anında sürekli böyle kenetlenmiş bir vaziyette olmaktır. Yani kenetlenmek daha çok bahsettiğim şey. Ve o insanın yanında gerçekten güçlü duygular hissetmiyorsam ben çok yapamam. Ya, ya da karşıdan öyle bir hava alıyorsam soğurum falan filan. <laughs> O yüzden karmaşık biraz, o noktalara çok girmeden hemen soruma dönüyorum. Kız ne demiştim? O kadar çok şey konuşuyorum ki ne diyeceğimi unuttum. Heh, diyelim ki benim bir ilişkim var. Karşımdaki kişi, ben gerçekten bu arada e, karşımdaki kişi seksüel oluyorum. Yani gözüm cidden dünyanın en yakışıklı insanı gelsin, Henry Cavill gelsin karşımda striptiz yapsın, gözümü kapatırım ya da umurumda bile olmaz yani, tavanı falan seyrederim. O kadar hani bir insanı seviyorsam zaten, sevmiyorsam bir ilişkiye başlamam. Ben çok mantık ilişkisi e, yani arkadaşlık olarak vesaire mantık ilişkisi kurabilsem de insanlarla, aşk anlamında, hani böyle romantik bir ilişki anlamında sevgi beslemiyorsam, karşıdakine güçlü bir sevgi beslemiyorsam asla bir yola çıkmamayı tercih ederim. Çünkü zamanında bu tarz hatalar yaptığım için, hepimiz gençtik, hepimiz ergendik, o yüzden çok sorgulamıyorum o dönemleri. Bir insana karşı güçlü bir duygum yoksa, ona karşı güçlü bir sadakat duygusu zaten beslemediğimi hissediyorsam, ben aldatan e, bir insan da değilim. Bu arada hiç aldatmadım, onu da söyleyeyim. Aldatıldım mı bilmiyorum. Bildiğim kadarıyla aldatılmadım. <laughs> Ama o sadakat hissetmiyorsam o insana karşı, yani kolaylıkla boş verebileceğim bir insansa çok da bir yola girmemek en iyisi oluyor benim için. Ne diyorduk? Sadakat diyorduk. <laughs> Mesela romantik bir ilişkide kurduğunuz sadakatla arkadaşlık ilişkilerinde kurduğumuz sadakat bence farklı özellikler taşıyor. Mesela nedir? mister Death Sentence'ın da dediği gibi bir arkadaşa sadık olmak, arkadaş grubuna sadık olmak, onları herhangi bir durumda satmamak ya da kötü olduklarında yardımlarına koşmak vesaire. Evet, bu tamam. Ama aşk anlamında bakıldığında sadakat genellikle aldatmamayla sınırlanılıyor ve bence bu hoş bir durum değil. Çünkü sadık olmak sadece tek bir insana odaklı kalmak değildir. Dediğim gibi insan ağzından çıkan söze bile sadık kalabilmeli bence. Verdiği bir söze sadık kalabilmeli. Bir düşüncesi varsa ve bu düşüncesini çekinmeden paylaşıyorsa sana aşığım gibi bu lafa sadık olabilmeli. Zaten hani aşk zamanla tükenen bir şey, baki kalan şey sevgi oluyor. Aşk çok güçlü bir duygu, bir anda ortaya çıkabilen bir duygu ve bir anda da sönebilen bir duygu. O yüzden böyle bir ağacın kökleri gibi bir sevgi beslemek, o sevginin büyümesi bana daha anlamlı geliyor. Yani bir ilişki yaşayacaksam karşımdakine deli divane aşık olmama gerek yok. Ona karşı güçlü bir sevgi hissediyorsam bu benim için kafi oluyor. Her neyse, yani sadakatin kime, neye sadık kalındığına dair değişebilen özellikler taşıdığını düşünüyorum. Yani bir insana sadık olmak, onu önemsemek, pek çok konuda onun için fedakarlık yapmak, pek çok önceliğini onunla değiştirmek, yani daha çok onu öncelik haline getirmek, bir arkadaş olur, işte ailenizden anneniz olur, babanız olur ya da ilişkinizdeki insan olur. Fedakarlık da isteyen bir şey aslında sadakat duygusu. Yani sadakat beraberinde pek çok duyguyu getiriyor ya da pek çok duygu sonrasında sadakat ortaya çıkıyor. Sadakatin ortaya çıkmasını sağlayan en önemli duygu nedir? Sevgi duygusudur ya da bağlılık duygusudur diyelim. Fakat bu duygular sadakatin oluşması için yeterli midir? Bir insanı seviyorsak sadece sevmemiz, ona sadık olmamız için yeterli midir? Hayır, bence bu yeterli değildir. Çünkü sevdiğimiz halde boşladığımız ya da yetişemediğimiz pek çok insan olabilir hayatımızda. Ve sevgi aslında pek çok duyguyu beraberinde getirdiği için bence bu getirdiği duygulardan biri de sadakattir diye düşünüyorum. Çünkü birini çok seviyorsanız fedakar olursunuz, ona daha fazla sevgi dolu olursunuz. Onun için her şeyi yapabileceğinizi düşünürsünüz. Dediğim gibi bu sevdiğiniz kişiye göre de değişiklik gösterir. Mesela aileniz için canınızı verirsiniz ama sevgiliniz için vermezsiniz. Hani fedakarlığın da bazı konularda sınırı vardır elbet. Ama dediğim gibi bence sadakat sadece sevgi sonucu oluşmaz. O sevginin getirdiği duygularla birlikte oluşan başka bir duygudur diye düşünüyorum. Aslında duygu değil de daha çok insanın içinde olan bir dürtü gibi geliyor bana. Yani sevdiğiniz birine, bir ortama sadık olma eğilimindesinizdir daha çok. Eğer sadık değilseniz de, aldatan bir insansanız da karşınızdaki kişiyi gerçekten ya sevmiyor ya da değer vermiyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu arada aldatmanın dünya üzerindeki en büyük biri olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum hiç aldattınız mı ya da aldatıldınız mı ama bunu yapan kim olursa olsun gerçekten çok, nasıl desem, kişiliksiz olduğunu düşünüyorum. Bence aldatmanın da türleri var bu arada ya. Lafla yapılan aldatma, sözle yapılan aldatma, birine bir şey olduğuna inandırıp da aslında öyle olmaması. Bunlar da bence aldatmaya giriyor ama konumuz tabii ki de neydi? Sadakat. <laughs> Bu podcast'i bitirebilecek miyim çok merak ediyorum. Ne diyordum? Sadakatin oluşması için de daha farklı duyguların ya da dürtülerin diyeyim devreye girmesi gerekiyor. Sadece sevgi yetmiyor diye düşünüyorum. Mesela bir orduya sadakat beslemekle aileye sadakat beslemek aynı mıdır? Orduda ne vardır? Ortak bir amaç vardır değil mi? Mesela bu amaç ne olsun? Düşmanı püskürtmek ya da ülkeni korumak, ülkenin insanlarını korumak, doğup büyüdüğün ülkede yaşayan diğer insanların hayatının sana emanet olma duygusu, bir sorumluluk duygusuyla birlikte gelen sadakat de aynı zamanda söz konusu olabilir. Ne yaparsın buradaki diğer insanlarla birlikte? Yani bu diğer insanlarla sırt sırta mücadele veriyorsun. Hani düşmana karşı sırt sırta mücadele veriyorsun. Savaş alanında yaralanıyor mesela, onu orada bırakmıyorsun. Nedir? Bu ona duyduğun bir sadakattir. Neden? Ortak bir amacı paylaşıyorsun. Peki aileye duyulan sadakat nedir? Dünyaya gelme nedenin ailendir. Onların gerçekleştirdiği bir takım eylemler sonucu sen dünyaya geliyorsun. Sana bakıyorlar, ediyorlar vesaire. Genel aile yapısından konuşuyorum bu arada. Bu aile adı altında aile olamayan ailelerden bahsetmiyorum. Sıradan bir ailede durum böyledir yani. Hani senin için şeyler yaparlar, güzel okullara gitmen için uğraşırlar. Ne bileyim yemeğini eksik etmezler, suyunu eksik etmezler vesaire. Sen de onlara bu beslediğin sevgiyle birlikte, onların çabalarıyla birlikte onlara daha çok sadık olma eğilimindesindir. E, bu sadakat da ne getirir? Başarılı olma arzusunu belki bir noktada getirir. Ailem için şunu yapacağım, ailem için bunu yapmak istiyorum gibi hedefler oluşturabilirsiniz. Yani sadakat oldukça derin bir konuymuş yani şu an <laughs> fark ettim ve podcast esnasında da bazı şeyleri düşündükçe sorgulamaya devam ediyorum yani. O yüzden sadakatin tek bir türü olduğuna inanmıyorum. Çok fazla türü var ya. Bir kere neye sadık olduğuna bağlı olarak bile değişebiliyor. Bir insan kaktüse bile sadık olabilir mesela. Yani kaktüs sevdiğim için <laughs> söylüyorum. Yeminin suyunu vermek ya da ne bileyim en dertli zamanımda bile orada sessiz sessiz oturuyorsun diye aşırı anlamlar yükleyip sadık olabilmek falan. Yani çok çok kapsamlı bir şey gerçekten. Daha sadık olmak bir duygu mudur yoksa dürtü müdür? Ona bile karar veremedim şu an ama daha çok dürtü gibi geliyor ya dediğim gibi. Çünkü sevgiyle gelen bir şey ve altında daha pek çok duyguyla birlikte ortaya çıkan bir şey ve daha çok dürtü gibi gele- geliyor ya. Ve sadakat duygusu aslında bir dürtüdür diyebilir miyiz? <laughs> Bilmiyorum, diyebilir miyiz? Çok kapsamlı bir konu gerçekten ve hasta olmanın da verdiği etkiyle birlikte istediğim kadar sorgulayamadığımı fark ettim şu an ve bir tık üzdü beni bu. Büyük ihtimal bu podcast'i yükledikten sonra aklıma daha farklı şeyler gelecek ve onları da sorgulayacağım. Keşke bahsetseydim diyeceğim, klasik ben. O yüzden şimdi tekrar bir üstünden geçmek istiyorum. Sadakatin ne olduğundan bahsettik. Bir bağlılık duygusuyla birlikte, bir sevgi duygusuyla birlikte oluşan bir duygudur ya da dürtüdür.
Sadık olmak bir karar mıdır? Aslında pek çok noktada bir karar olabileceğini düşünüyorum. Çünkü bulunduğunuz duruma göre gerçekten değişebilen bir şey. Mesela ortak bir çıkar ilişkiniz vardır. O yüzden o insana sadakat gösterirsin. Ama bu gerçek bir sadakat midir? Yoksa köprüyü geçene kadar ayıya dayı deme sadakati midir? Ya da sevdiğin bir insana, aşık olduğun bir insana ya, ya da aşık olduğunu düşündüğün bir insana tonlarca söz verirsin, tonlarca şey söylersin. Ama günün birinde hiçbir önemi yokmuş gibi bu sözler, verilen sözler, karşılıklı ya da karşılıksız verilen sözler ya da edilen laflar kuş olur uçar, hiçbir önemi kalmaz. Ama insan ağzından çıkan lafa da sadık kalmalıdır. Peki ilişki bittikten sonra bir insanın her zaman yanında olacağım lafına hani nasıl sadık kalabilirsin ki, bir noktada da bu var. Yordu. Sadakat beni yordu. <laughs> Bu arada bu ilk bir şeyleri sorgularken kayıt aldığım podcast'im. O yüzden elbette ki acemiyim. Elbette ki bazı konularda kendimle çelişebilirim. Başında da söylediğim gibi. Ama genel düşüncem şu ki biraz mantıktan arındırır ve gerçekten e, duygularımla konuşacak olursam. Sadakat bence çok önemli bir şey. İnsan ilişkilerinde özellikle önemli olduğunu düşünüyorum. Arkadaş ilişkilerinde birini satmamak, evet bu örneğe çok odaklandık ama birini satmamak ya da ne bileyim yeni bir arkadaş bulup diğerini boşlamamak falan. Bence bunlar da sadakattir. Sadakat içerir. Bir ilişkide birini aldatmamak, ona verdiğin sözlere sadık kalmak, ailene duyduğun sadakat, onları başka insanlar için, başka çevreler için satmamak ya da onların hiç istemediği birine dönüşüp onları hayal kırıklığına uğratmamak vesaire vesaire. Çok fazla çeşidi olan bir konu gerçekten. Yani bir ilişkide sadakat duygusu yoksa eğer, yani insanlar sevip sadakat hissetmeyebilir ya. Çünkü çok sıkıntılı insan var dünyada gerçekten. Kendilerini belli etmeseler de çok büyük sıkıntılara sahip olan insanlar var. Bunlar tabii ki de dış etkendir. Hani sadık olamama, olmama durumunda diyeyim. Ama sadakat yoksa bende samimiyet de kayboluyor bir noktada. Çünkü nasıl desem, insanlardan pek çok konuda şikayetçi bir insanım ve sadakatsizlik de bunlardan biri aslında. Çünkü insanlar ağzından çıkan söze bile sadık kalamıyorlar. Kendi düşüncelerine bile sadık kalamıyorlar bir noktada ki düşünceler değişebilen bir şeydir, evet. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Bir gün böyle düşünüyorsanız başınıza bir olay gelir, ertesi gün farklı düşünürsünüz. Ya da oturup yine overthinkistanınızda, kendi halinizde bir şeyleri sorgularken bir durum hakkındaki düşünceniz değişebilir. Yani çok başka bir duruma evrilebilir. Ama sürekli bunu yaşıyorsanız düşüncelerinize de sadık değilsiniz demek. Devamlı olarak bir şeye A derken durup durup B demek, daha sonrasında C demek, daha sonrasında onu D diye değiştirmek vesaire. İnsanın kendi duygularına da hani sadakatini bir noktada sorgulatabiliyor. Altı kazıldıkça daha çok kazılmaya açık alan çıkan bir konu gerçekten. Peki sizin düşünceleriniz nelerdir bu konuyla ilgili? Yani böyle çok derin düşüncelere dalmanıza gerek yok. Çok basit bir şekilde de açıklayabilirsiniz. Sizin duygularınız, düşünceleriniz nelerdir? Bu konuda neler düşünüyorsunuz? Belirtmek istediğiniz şeyler var mı? Benim söylediklerimde mantıksız bulduğunuz, katılmadığınız ya da katıldığınız noktalar var mı? Bunları belirtirseniz eğer çok mutlu olurum. Çünkü podcast'te şu an otuz yedi dakikadır konuşuyorum. Bilmiyorum editte ne kadar kalır ama pek bir noktaya varam, yani varmış gibi hissetmiyorum. Şu an konuştuklarımdan da yeterince tatmin olmadım. Ama bu bir başlangıç olsun en azından. Hani kendimi ifade etmek konusunda da kendimi bazı noktalarda geliştirmem gerekiyor. Evet, çünkü dikkatim genel olarak dağınık olduğu için konudan konuya atlamaya çok müsaitim. Fark etmişsinizdir zaten. Hani podcast içinde kendimi de çok fazla tekrar etmek istemiyorum. Bir şeylerin üzerinden geçmek adına olsa bile. Sizin düşünceleriniz nelerdir? Bunu çok merak ediyorum. Sadakat bir de günümüzde sizce yeterli önemi görüyor mu ya da yeteri kadar önemse- önemseniyor mu? Bence önemsenmiyor yani hiç. Sadık olmak ne insanlar bilmiyor ya. Bu sadece nesilsel bir şey değil bu arada. Yeni neslin getirdiği bir şey değil. Bu dönemin insanı çok değişik ve asla kendimi bu döneme ait hissetmeyenlerdenim. Yani bu konsept aslında çok hoşuma gitti. Eminim ki ilerleyen zamanlarda mesela fedakarlık olabilir, manipüle olabilir. Bu tarz durumlarla ilgili de düşündüklerimi aktarmak ya da en azından paylaşıp rahatlamak adına içerikler e, yapmayı düşünüyorum. Onun dışında tarih içerikleri tabii ki de devam edecek. Onlara asla durmak yok. Evet, bugünlük sanırım bu kadardı benden. <laughs> Kendi fikirlerinizi lütfen aktarmayı unutmayın. Rica ediyorum, bunu tekrar söylüyorum. Aynı zamanda kanala abone olmanız kanalın ilerlemesi için ve daha fazla göz önünde olabilmesi için çok önemli. O yüzden eğer hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Overthink'istan'a çok fazla dalmayın lütfen. Gerçekten bir girdi mi çıkışı yok. Çünkü backrooms gibi ya, açıldıkça açılıyor. Yani gittikçe gidiyorsunuz. Eğer hayatı çok sorgulayan bir insan değilseniz sorgulamamanızı tavsiye ederim sizlere. Çünkü bir noktada cidden sıyırıyorsunuz ve her şey anlamını yitiriyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Boş yaptıysam özür dilerim. <laughs> Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.